Buraya hocam. Merhabalar, hoş geldiniz. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Fatih Terim basın toplantısıyla birlikteyiz. Sorularınızla başlayabiliriz. Sinan Yılmaz.
Hocam derbiden sonra e, bir açıklamanız vardı. Biz zorlu maçları bazen kolay kazanacağız ama kolay düşündüğünüz maçlarda da zorlanacağız demiştiniz. Herhalde biraz bu set oyunuyla ilgili e, Feghouli belki ikinci yarı girdikten sonra çok daha etkili oldu. Hem Feghouli'yi sormak istiyorum hem de bu maç e, daha kolay denebilecek takımlara karşı takımınızı nasıl buldunuz? Bu konuda bir ilerleme var mı sizce?
Ee, oyunun geneline baktığımızda bizim daha üstün oynadığımız görülüyor. Ee, bugün eskiye oranla seti biraz daha iyi oynadık ama ideale yakın oynamadık. Ancak ee, bugün kaybettiğimiz topları çok çabuk kazandık. Özellikle ilk yarı. O da bize hücum üstünlüğü sağladı. Ee, daha evvel de golü bulabilirdik. İki tane net yüzde yüz pozisyonumuz var. Oyunun e, her bölümünde aşağı yukarı pres yapmaya çalıştık. Toplu oyunda rakibin üç dört bir ikisine karşı biz topsuz oyunda dört iki üç bir ile cevap verdik. Bazen altılı önde üç üç baskı yaptık. Ee, bu da bize topu kazandırdı ama yine derseniz ki hoca ideal bir set miydi? Hayır, ama bir önceki maçtan daha iyi bir setti. Ee, sol tarafı ilk yarı bayağı bir e, kullandık rakibin. Bizim pardon rakibin sağ tarafını. Patrick ve e, Barış ve Kerem'le. İkinci yarı golü bulduk. Güzel bir gol attı Morutan. Ki o ana kadar sahada çok da performansı yüksek değildi ama akıllı ve yetenek isteyen bir gol attı. Ee, ikinci yarı rakibin de özellikle tek hat yapacağını bildiğimiz için, yani arkada çok büyük bir alan bırakacaktı ki bıraktı. Ee, eğer kullandığımız altı yedi toptan sadece bir tanesinde Kerem gol yapabildi. Diğerlerinin topun şiddetini, topun yönünü, topun isabetini e, kullanabilsek çok daha farklı bir sonuç ortaya çıkardı. Ee, Marcao bugün her zamankinin daha üstünde bir performans gösterdi. sekiz maç Marcao'suz oynadık. Hiç de ağzımızı açmadık. İtiraz da etmedik kulüp olarak sekizine. Ama bizim için nedenli gerek oyun kurmada gerek birebir mücadelelerde ve defans liderliğinde nedenli önemli oldu Ee, ortada. O yüzden inşallah bir daha öyle işler görmeyiz. Ama baktığımız zaman çok net pozisyon vermeyen de bir takımımız vardı özellikle ilk yarıda. Ee, mücadeleden memnunum. Ee, Feghouli e, performansından memnunum. Neden oynadığı, neden oynamadığı çok açık. Ee, Feghouli bizim tabii setimizi, işin esprisi bir tarafa, setimizde önemli bir oyuncu. Onu onun için e, kazanmak da istiyorum tabii hepsini. Feghouli bizim için önemli bir oyuncu. E, sette özellikle attığı top golde artı zaman zaman oyunu e, telaştan, panikten kurtarıp sakinliğe döndürmede e, önemli işler yaptı. Bayağı da üst üste deparlar attı oraya. Ee, onun da iyi dönüşüne sevindim. Herkese ihtiyacımız var çünkü. Ee, onun için takımımdan genel olarak memnunum ama daha kaliteli sete ihtiyacımız var.
Ayhan Şensoy.
Ayhan Şensoy, Habertürk Televizyonu. Hocam tam da Feghouli'den bahsetmişken e, Cicaldau e, ilk yarıda birazcık oyun aklı konusunda yalnız kaldı sahada. En azından benim gözlemim o şekildeydi. Feghouli girdikten sonra daha da o da rahatladı. Bundan sonraki maçlarda ikisini bir e, daha sık düşünüyor musunuz?
Ee, ben yalnız kaldığı fikrine sizle aynı katılmıyorum. Aynı fikirde değilim. Tam tersi, bana göre ilk yarı bizim orta sahadan dikine hücuma katılan en önemli oyuncumuz Alex'ti. Ha, herhalde siz verdiğini alma, aldığını verme hani açısından. E, şimdi tabii şöyle bir durum vardır. Futbol zaten bunun için cazip. Defans arkasına çok önemli koşullar yapacak arkadaşlarımız belki Feghouli kadar teknik değil, Alex kadar. Onlar onlar kadar çabuk değil. Dolayısıyla bunların hepsini, yani şuna benziyor. Müthiş bir e, Bizi oynatma yeteneği olan bir Halil var. Topla dönme, e, oyuna katılma. O da gollerde eksik. Gol atanlar var, onun gibi oynamıyor. Şimdi dolayısıyla Cicaldau'yla da anlattığınız buna uyuyor. O yüzden o dengeyi kurmaya çalışıyoruz sahada ama e, tabii son koyduğum takım aşağı yukarı teknik kapasitesi daha yüksek bir takım. Yani Soso, Emre Kılınç, e, Mustafa girdiği zaman e, Cicaldau, Taylan artı e, Berkan muhakkak ki öyle. E, ama Cicaldau tabii bizim özellikle blok arasında topu alabilen ve dönebilen çok önemli oyuncularımızdan.